Dokuz Eylül Üniversitesi ile ilgili Sayıştay raporu yayınlandı. Sayıştay raporuna göre Dokuz Eylül Üniversitesi Rektörü Fatma Seniha Nükhet Hotar kırk resmi talebi yanıtsız bıraktı. Döner sermayede dört milyon dört yüz on beş bin liralık bir açık var. Bu açığın nedeni soruldu, bilgi verilmedi. Üniversiteye bağlı şirketlerle ilgili harcamalara ilişkin bilgi verilmedi. Bir kamu idaresinin mali tablolarına görüş bildirmeme Sayıştay tarafından verilebilecek en ağır karardır. Olumsuz görüş bildirmekten de çok kötüdür. Fatma Seniha Nükhet Hotar, rektör, A K P tarafından atanan A K P'li eski milletvekili olan Fatma Seniha Nükhet Hotar, kamu parasını nasıl harcadığı hakkında Sayıştay'a bilgi vermedi. Sayıştay'a bilgi vermediği gibi denetim yapılmasını da engellemiş oldu. Harcadığı para babasının malı bir para değil. Harcadığı para kendi maaşı da değil. Harcadığı para kamunun malıdır. Rapordaki en önemli konu da budur. Bunun hesabı kendisinden mutlaka sorulmalıdır. Hiç kimse ama hiç kimse, hiçbir kamu kuruluşunun başında bulunan insan Sayıştay denetlemesinden kaçamaz, kaçmamalı. Bunun hesabını mutlaka hukuk önünde gelecekte verecektir. Fatma Seniha Nükhet Hotar ayrıca üniversiteyi borç batağına sürüklemiştir. Sayıştay raporlarına göre bugün görülen borç miktarı iki yüz yetmiş yedi milyon iki yüz elli bir bin T L civarındadır ki çok güzelim üniversitemiz, Dokuz Eylül Üniversitemiz batağa sürüklenmiştir. Ben buradan kendisini atayanlara ve kendisine o görevi verenlere seslenmek istiyorum. Sayıştay bir devlet kurumudur, kuruluşudur. Eğer siz Sayıştay'ın Dokuz Eylül Üniversitesi'ni denetlemesini engellenmesine göz yumuyorsanız söyleyecek söz yok.